Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmet Şen.
Rahatsızlığınız neydi?
Hemoroid, prostat,
Ne gibi rahatsızlık şikayetleriniz oluyordu?
yanma. Prostatta mesela yanma oluyordu. Küçük mesela sürekli tuvalete çıkıyordum.
Daha önce tıbbi tedavi gördünüz mü?
Gördüm, ameliyat da oldum.
Bitkisel ürünlerden ne kadar kullandınız?
İki set kullandım.
Bitkisel ürünlerden hangilerini kullandınız?
Prostat, prostat destek seti, hemoroid destek seti.
Peki bitkisel seti kullandıktan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Tabii ki yanmalar azaldı. Mesela idrar tuvalete çıkma işleri azaldı. Bayağı bir rahatladım.
Ee, buradan Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ömer hocama çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.